Ve başlama vuruşunu Somaspor gerçekleştirecek. Karşılaşmanın hakemi Taner Tuncer, yardımcılıklarını Gökhan Salduz, Yılmaz Kozak ve dördüncü hakem İbrahim Güner yapıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Keyifli, tempolu bir maç olması dileklerimizle. Ve Somaspor başladı müsabakaya. Şimdi bir tehlike Ankara Demirspor adına. Ters bir dokunuş savunmadan köşe vuruşunu kullanacak Enes Albak hemen yanındaki arkadaşına. Furkan Işıkdemir'den uzun bir top. Abdülkadir orada presini gerçekleştiriyor. Batuhan içeri doğru bir orta. Önünde kalabilir. Bir tehlikeli pozisyon ama kaleci Eren Şenol. En tecrübeli isim olarak görünüyor. Şimdi içeri doğru kat etti. Furkan Işıkdemir. Ortası bir kafa üstten out. Ankara Demirspor gole yaklaştı dokuzuncu dakikada. İşte pozisyon tekrarı. Furkan ortaladı. Ömer Talha Nergiz kendini unutturmuştu. Kafa vuruşu üstten out. Furkan ortaladı. Kaleciyi de açtı az farkla. Şimdi ceza alanı içerisinde uzaklardan bir şut kaleci Eren. Batuhan'dan ön tarafa doğru. Ömer Talha Nergiz. Talha yolladı. Vücut çalımı Furkan'dan güzel. Sağ tarafa doğru bir pas. İsa vurdu az farkla. Şimdi Somaspor adına tehlike yaratabilir Murat Karadeniz. Çabuk döndü. Top hala Somaspor'da. Ceza alanı içerisinde bir şut yerden kaleci Hüseyin Koç. Şimdi kullanılıyor köşe vuruşu. Bir dokunuş direkten döndü. Ankara Demirspor adına yine tehlike yaratan bir pozisyon ama top ağlarla buluşmadı. Direkt izin vermedi. Karşısında Mahmut var. Geriye doğru oynamak zorunda kaldı Atakan. Taç çizgisine yakın pası Enes. Şimdi Enes'ten Atakan'a tekrar. Atakan sıyrıldı, yerde kaldı. Hakemin eli havada ve sarı kart veriyor. Kendisini aldattığı, aldattığına yönelik hakem Taner Tuncer'in yorumu bu şekilde. Ankara Demirspor kullanıyor tacı. Kaptanla paslaştı Batuhan. Tekrar top Furkan'da. İki golü var. Furkan ortaladı. Kontrol güzel. Bir şut imkanı kaleci. Dönen pozisyon. Kalecide kaldı. İki futbolcuya da alkışlar geldi. Eren gayet iyi çıkardı. İşte pozisyon tekrarı da ekranlarda. Mert maça iyi başladı diyebiliriz. Yine pozisyonlara girebiliyor.
İlk yarının artık normal süresinin sona ermesine iki dakika var. Batuhan ortaladı bir kez daha, kafa vuruşu out. Ankara Demirspor atakları şu dakikalarda sıklaştı. Yine Batuhan'ın ortası. Batuhan Mert işbirliği ama sonuç yok. Gerçekten önemli pozisyonlar izledi futbol severler ilk yarıda. Keyifli ve mücadeleci bir karşılaşma. Batuhan bir şut daha, kaleci Eren, neler yapıyorsun? Maça çok iyi başladı. İyi bir maç çıkarıyor. Somaspor file bekçisi yine Mert'e izin vermedi. Somaspor çıkmak istiyor. Ferit Baygündüz sakatlık yaşıyor. Hakem oyunu durdurdu. Taner Tuncer ve bir de sarı kart çıkıyor. İlk yarının sonuna da iki dakika ilave ediliyor. Daha etkili bir pozisyon izleyebilirdik. Ve ilk yarı sona eriyor. Ankara Demirspor sıfır, Somaspor sıfır. İlk yarıda gol sesi yok. İkinci yarıda yeniden sıfır T V'de görüşmek üzere. Kontrol güzel. Ceza alanında üç futbolcu var. Bir orta ama geçiyor Mert'i. Mert o dokunuşu yapamadı. Bir anda bir timing hatası. Somaspor iki puana, Ankara Demirspor altı puana ulaşacak. Ankara Demirspor namağlup unvanını devam ettirecek. Furkan sağ tarafa doğru, Atakan. Çoğaldı Ankara Demirspor. Atakan tekrar önde kaldı. Pası Atakan yetişmeye çalışıyor. Kaleci Eren Şenol. dört kişi. Bu kadar çok adamla ikinci yarıda ilk kez geliyor. Şimdi bir gol imkanı ama bayrak havada. Öncesinde bayrak havada. Enes'ten Furkan'a. Furkan ters kanada doğru. Kontrol güzel. Atakan yolladı. Bir dokunuş ama olmuyor. Ankara Demirspor ikinci yarıda en önemli pozisyonunu harcıyor işte. Atakan yerden çok etkili kesti ama Yiğit dokunamadı. Dakikalar altmış sekiz. Şimdi Atakan, üç kişi var. Takım arkadaşları yardıma geldi. Pasını çıkardı. Bir şut denemesi kaleci. Dönen pozisyon, gol şansı direkten döndü. İşte orada Yiğit ama kaleci Eren bir kez daha izin vermedi. Şimdi bir orta. Kafa, kaleci Eren yine kurtardı. Ki skorun da verdiği etkiyle bu tip gerginlikler olabiliyor. Murat'a sarı kart çıktı Ankara Demirspor'da. Dakika seksen.
Atakan. Atakan ortaladı. Kaleci tam çıkarken boşta yakalandı Ankara Demirspor'da. Topu ağlarla buluşturamadı Furkan. İşte Atakan ortaladı. Bir anda önünde buldu kaptan. Somaspor savunmada kalabalık. Şimdi orta yapıldı. Kafayla Yiğit yükselmeye çalıştı. Dokunamadı. Taç. Biz de bir hata yaptıysak affola diyelim. Bu karşılaşmanın anlatımında ben Mert Dokuzoğlu sizlerle beraber oldum. Şimdi uzun oynadı Eren. İçeri doğru bir orta, bir kafa. Tamamlamaya çalışıyor ve top ağlarda. Ankara Demirspor son dakikada bir sıfır öne geçmeyi başarıyor. İşte ceza sahasına Batuhan'ın ortası. üç futbolcu birden yükseldi. O son dokunuş kırk dört numarayla Leon'dan. Leon'un golü. Leon ikinci yarıda oyuna dahil olmuştu ve doksan artı yedide takımını bir sıfır öne geçirdi. İşte sağ kanatta Batuhan'ın ceza sahası için ortası. üç futbolcu yükseldi, dokunamadı. Bir anda önünde kaldı Leon'un ve Eren ilk kez maçın başından beri mağlup oluyor belki de. Ve karşılaşma bitiyor. Ankara Demirspor hanesine altın değerinde bir üç puan yazdırıyor bu arada. Maç sonu da bazı gerilimler var. Biz sahada kalalım. Ankara Demirspor bir, Somaspor sıfır. Gol dakika doksan artı altı. Leon sarı kart gören son iki isim de tribünlerde çok iyiydi. Başkent Ankara'da gülen taraf, kazanan taraf Ankara Demirspor oldu.